Yardım edelim dedik. Hani boş boş durmayalım dedik. Ondan sonra bu variller aklımıza geldi. Atık varil toplamaya başladık. Sonra depremzede kardeşlerimize soba yapmak istedik. Hani üşümesinler diye. Bu şekilde başladık. Hala da devam ediyoruz. Amacımız sobaları bir an önce bitirip teslim etmek.
Elimizde olan bütün işleri durdurduk. Müşterilerimizden rica ettik. Hani işinizi biraz geciktireceğiz diye. Onlar da anlayış gösterdiler. Tamam dediler. Biz de aynı şekilde gece gündüz soba yapmaya devam ediyoruz. Hani en son artık yeter, bıktık daha göndermeyin diyene kadar yapmaya, göndermeye devam edeceğiz.
Yani biz mesela Suriye'de savaş olduk ya, deprem olduk ya, bir battaniye bize geliyor, yani ısınıyoruz, çok iyi oluyor. Aynı bu şekil bizim kardeşimler e, Hatay'da aynı bu şekil, yani bir varil geliyor, yakıyorlar onları, e, ısınıyorlar onları, çok iyi geliyor, hissediyorlar. Ben o zaman onlar mutlu olduğu zaman ben çok mutlu oluyorum.